Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Karma mini games yapıyoruz ve hemen şimdi buradan gideceğiz. Merkezdeki bütün malzemelerden alacağız abi. Şöyle bir hemen alalım buralardan. Bir şeyler var mı? Balta varmış. Şöyle bir kafalık falan bir şeyler var mı? Bir dakika dur, şöyle yapalım. Oo, oo, çok iyi oldu bak, setlere bak, setlere, setleri gördün mü setleri? Setler çok iyi abi. Setler çok iyi abi. Ve hemen şimdi buradan bunlara bakalım. Bunlara bakalım. Aa, netherite'lar falan var abi. Netherite'lar falan var. Netherite'lar falan var abi. Oo, bir dakika, galiba overpowered oyun geldi. Galiba overpowered oyun gelmiş olabilir. Sanırım overpowered oyun geldi abi. Sanırım overpowered oyundayız şu anda, emin değilim ama bakalım bakalım bir. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım abi. Şöyle bir yapalım abi. Ve şuradan bir gelelim abi. Şöyle bir yapıyoruz bakalım bir. Şuradan geldik, bir şeyler aldık. Buradan geldik, bir şeyler alacak mıyız? Ee, üzerimize doğru gelen var mı? Yok. Sanırım yok. Gelmesin zaten üzerimize doğru kimse. Evet, şöyle bir bakalım. Bu neymiş? Sharpness iki. Bu neymiş? Buradan bir şeyler alabiliyor muyuz? Şöyle bir yapalım. Evet. Chest plate'ler. Chest plate'ler full elmas olduk mu? Full elmas olduk hatta. Netherite bile olabiliriz. Ama Netherite'ı kılıç olarak yapmak istiyorum ben. Evet. Çünkü daha iyi bir damage yapar diye düşünüyorum. Evet, bunu da böyle yaptık. Bunu da böyle yaptık. Evet o abi, overpowered çıkmış galiba oyun. Ve overpowered olması iyi abi bizim için. Overpowered olması çok iyi abi bizim için. Neden? Çünkü bu kadar agresif oyuna anca overpowered setler kaldırabilir. Anca overpowered oyunlar kaldırabilir bizim bu agresif oyunumuzu. Şuna baksana abi. Her tarafa bir saniye bile durmadan gidiyoruz. Şunu da doldurmuş muyuz? Çok fazla sağa sola gidiyoruz derken o netherite ayakkabılık mı gördüm ben o arkadaşta? Netherite ayakkabılığı gördüm ve o netherite ayakkabılığı istiyorum abi. O netherite ayakkabılığı istiyorum. O netherite ayakkabılık bizim olmalı. Ve netherite kılıcımız da var zaten. Diğer netherite eşyaları da alacağız. Çok fazla netherite dedim. Bir daha netherite der miyim? Netherite eşya lazım. <laughs> Evet, ne yaptın? O yumruk bir yay almışsın. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Güzel günlerde kullan. Ender Pearl'üm vardı benim de. Onu şimdi E'ye basıp envanteri alana kadar bayağı bir süre geçer diye düşünüyorum. Siz takım mısınız? Böyle birbirinize yardım falan ediyorsunuz. Yardım falan ediyorsunuz birbirinize. Siz takım mısınız? Takım olmak e, ne kadar da iyi bir şey değil mi? Evet, takım takım olmak iyidir. Şuradan hemen bir yemek yiyelim abi. Arkamızda birisi var mı? Var galiba. Şunu da alalım abi. dokuzuncu killimiz olsun. Bu arkadaşımız da bizim dokuzuncu killimiz olsun. Ve dokuz kill ile Survival Games'i kazanıyoruz. Diğer oyunlarımıza geçiyoruz. Dediğim gibi bizim bu agresif oyunu anca overpowered setler kaldırabilir gerçekten. Yani çok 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 fazla gidiyorum sağa sola. Çünkü abi neden? Oyun keyifli olsun, video keyifli olsun. İzleyicilerimiz video izledikleri zaman desin ki ya Erşen abi ne güzel video olmuş, bir eline sağlık. İşte bir daha gelsin bu seriden, bir daha istiyoruz biz bu seriden tarzında şöyle güzel mesajlar geldi mi? Tabii ki de bir yayıncı olarak, bir YouTuber olarak diyorsun ki evet, doğru bir video çekmişiz. Güzel bir video çekmişiz. Hemen şöyle daha da güzellerinden yapmaya çalışalım izleyicilerimiz için.
Diyoruz tabii ki de kardeşim. Şunu da hemen giyelim. Hemen şunu da çıkartalım abi. Şunları da bakalım abi. Şöyle de yaptık, böyle de yaptık. Şunları da aldık. Buradan gideyim mi ben? Hadi gideyim. Gidiyormuş gibi o da gelsin mi? Gidiyormuş gibi mi yapsam acaba? Bu niye gelmedi ki bana? Ben onu anlamadım ya. Gerçekten ben bunu anlamadım. Bu bana niye gelmedi? Bu bana niye gelmiyor? Gelsen artık abicim. Gel de bir kapışalım ya. Lütfen bir kapışabilir miyiz artık? Rica ediyorum bir kapışalım artık ya. Evet bir kapışalım artık canım. İki tane elması varmış bunun. Vay vay vay. Elmalar iyidir. Elmalar güzeldir abi. Ha, ben şu e, bunları alırım. Olta niyetine kullanırım ben bunları. Evet evet bunları yapalım. Evet bunları yapalım. Bunlar iyi olur. Hemen hiç vakit kaybetmeden aksiyona kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Hemen gidelim abi merkeze merkeze merkeze. Koş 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 koş. Koş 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 merkeze koş abi. Merkezde kimsecikler var mı? Bakayım şöyle bir. Hop hop şunları da şöyle alalım. Gerçi bunu da böyle yaptık mı daha iyi olur bence. Evet şundan da şöyle yapalım abi. Evet geldik. Geldik abi. Burada bir sürü malzeme var. Neler var abi? Burada neler var? Bir dakika dur. Ee, elmas. Zırh var mı elmas? Elmas zırh var mı? Elmas. Şurada şunlar var. Bundan netherite yapalım. Çok da iyi oldu abi. Ha, geldiniz. Elmas zırh var. Evet çok iyi oldu. Elmas zırhı gördüğümüz çok iyi oldu sizde. Elmas zırhı gördüğümüz çok iyi oldu. Arkadan birisi geliyor mu? Gelmez olur mu hiç? Ee, gelmez olur mu hiç kardeşim? Şöyle bir yapalım. Şunu alalım. Şunları yapalım. Şunları yapalım. Geldin. Geldiğini gördüm. Geldiğini gördüm. Geldiğini gördüm. Geldiğini gördüm. Ee, yalnız arkamızdan birisi daha geliyor. Onu baştan bir söyleyeyim. Onu baştan bir söyleyeyim kardeşim. Onu baştan bir söyleyeyim kardeşim. Onu baştan bir söyleyeyim. Of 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 abi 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 değer mi bu kadar agresif oynamaya ya? Bu kadar agresif oynamaya değer mi abi? Değiyor işte yani. Değiyor. Değmez mi be kardeşim? Yorumlarda kardeşlerim gelip Erşen abi eline sağlık güzel olmuş bir tane daha istiyoruz bu videodan dedikleri zaman işte o zaman mükemmel oluyor. Evet geliyorsunuz. Evet ben de şimdi kar topunu şey olarak kullanacağım abi. Kar topunu bizim olta olarak kullanacağım. Evet gelmek ister misiniz merkeze? Yoksa biz burada böyle duralım sizi bekleyelim mi? He, ne diyorsunuz? Sizin merkeze gelmeniz de lazım yani bir yandan da şimdi. Evet. Evet geliyorsunuz galiba. Evet geliyorsunuz galiba. Ben şu e, şeyleri olta olarak kullanmak istiyorum. Bizim heh, şunlara bak şunlara bak. Hoppa şöyle yaptık şöyle yaptık şöyle yaptık şöyle yaptık. Hop şöyle yaptık. Görüşürüz. Ne yaptık şimdi buradan da? beş kill almışız kardeşim. beş kill de buraya kazandık. Diğer oyunumuza geçelim. Oyunumuz kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Hemen şimdi buradan da şans bloklarına geldik. Lucky Island'a geldik kardeşim. Bir sürü şans bloğu açacağız ve bakalım bize ne çıkacak. Ne çıkacak abi bize? Elma geldi. Buradan ne geldi?
Slime geldi. Gerçekten çok gerekliydi bana slime. Ben de diyordum ki hep slime'ım olsa falan diyordum yani. <laughs> Bu neymiş? Oo, güç iksiri. Oo, kılıç da geldi. Güç iksiri artı kılıç. Çok iyi olabilir. Siz nereden geldiniz? Heh. Güç iksiri artı kılıç çok iyi olabilir bu arada. Yani sıfır şaka. Güç iksiri artı kılıç gerçekten çok iyi olabilir. <laughs> Ya yanmazsak çok iyi olacak yani. Öyle bir durum var. Evet. Şöyle bir yapalım. Bu neymiş? Şöyle bir yapalım. Bu neymiş? Ha, kafalık da geldi. Evet, ufak ufak setlerimiz geliyor abi. Hemen buradan biz bir merkeze doğru gidelim mi? Merkeze doğru gidelim abi. Buradan gelenler var mı? Gelenler var mı? Pantolon da geldi. İyi oldu abi. Chest plate'imiz de var. Buradan ayakkabı falan da geldi. Full set olduk. Evet. Full set olduk. Diyeceğim de burada birisi vardı. Gitti mi? Ne yaptı? Bu ne yapıyor? Bu, bu galiba bulunduğu adayı birazcık <laughs> bu bulunduğu adayı birazcık uçuracak galiba. Evet, galiba öyle olacak. Sular falan geldi şimdi buraya da. Bu neymiş? Bu neymiş? Bu neymiş? Usta bir dakika dur. Şurada bir tane en iyi şans bloğu var. Onu bir açalım bakalım. Bu neymiş? Bu ne geldi? Olta geldi. Bu ne? Bir dakika dur, ne oldu bana? <laughs> Bana ne oldu? Bana ne oldu? Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur abi dur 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 bakayım. Dur bakayım, in bakayım sen. İn bakayım, in bakayım. Sen bir gelme, sen bir gelme, sen bir gelme, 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 gelme. Bu ne kardeşim böyle ya? Ha, elmas kılıç geldi ya, bir dakika dur. Bir dakika dur abi, şunu şöyle bir yapalım. Şunu şöyle bir yapalım. Ha, siz bir şöyle gidin bakayım bir. Ha, siz bir şöyle gidin bakayım bir. Git artık lütfen, gider misin? Ha, gitti, tamamdır. Oley be, sonunda. Şimdi aldık. Şimdi abi. Evet. Şans bloklarından mükemmel malzemeler çıksın diye birazcık çabaladık da. Yalnız çabalarımız da şöyle bir sonuç verdi. Abicim az kalsın gidiyorduk. Bunu getirdik. Bu neymiş? Yani bilmediğimiz bir eşya, onu kullanmayalım. <laughs> O bilmediğimiz bir eşya kardeşim. O sekiz saldırı hasarı varmış bak bunun. Tamamdır, bu ne? Bu ne? Bu ne? Usta bu ne geldi? Oo bir dakika dur. Setlerimiz çok iyi oldu. Şu arkadaşı doğru bir gidelim biz. Şu arkadaş çok fazla base'inde bekledi. Çok fazla base'inde bekledi o arkadaşımız. Çok fazla base'inde bekledi. Bir dakika dur, ne oluyor? Heh. Bir dakika dur, ne oldu? Bir şey geldi buraya. He, merhabalar. Merhabalar, ben gelsem mi size? İster misiniz gelmemi? Ee, sanırım istemiyorsunuz. Ben şu güç iksirinden bir içeyim. Ne olur ne olmaz. Ben şu güç iksirinden bir içeyim abi. Evet, ne oldu? Bir tane, iki tane, üç tane. Tamamdır. <laughs> Çok iyi oldu, çok iyi oldu, çok iyi oldu. Güç iksirinden içtik abi. İyi oldu güç iksirinden içtiğimiz. Şimdi burada chest plate falan var mı? Chest plate falan burada yok. Geç hadi gidelim o zaman. Hadi gidelim o zaman. Şuradan yemeğimizi yiyelim. Ve diğer kardeşimizin yerini bir görelim bakalım. Neredeymiş? Yeri oradaymış galiba. Vay arkadaş vay. Vay arkadaş, heh, Pearl de geldi. Ben de diyordum ki ya biz böyle Pearl'süz bir şekilde geziyoruz ama birazdan sıkıntı da yaşayabiliriz diyecektim. Pearl geldi de envanter full abi. Lightning Sword'muş o. Yok, Lightning Wand'muş pardon. Geç bunu. Gel sen bakayım şuraya Pearl olarak.
Sen de şuraya bir git bakayım. Sen de şöyle bir git bakayım. Heh. Bir pearl'ümüzü şu arkadaşın oraya bir gönderelim bakalım. Hey kardeş, ne yaptın? Oho, bu kardeş ne yapıyor ya acaba? Bu kardeş ne yapıyor? Ben bu e, şey konusunda, pearl atma konusunda özellikle Bedrock'ta birazcık şeyimdir. İyi değilimdir. Attım ama sıkıntı yok. Merhabalar. Şey diyeceğim. Burada galiba ben geldim. Evet. Evet. İki kille de burayı kazanıyoruz kardeşim. Efsane oluyor. Efsane. Harika. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen üç, akşam sekiz iki tane canlı yayınımız var ve YouTube'un yeni özelliği hype puanı. Onu da yaparsanız çok sevinirim. Videolarımız daha da fazla önerilenlere çıkar. Dediğim gibi öğlen üç, akşam sekiz canlı yayınlar var. Onlara da gelmeyi unutmayın. Like atın, abone olun, yorum yazın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.